Arkadaşlar bugün sizlerden herkese merhaba. Hmm, size kötü de olmayabilir bir haber söyleyeceğim. Emirhan'ın bacağı sakatlandı.
Sol bacak.
Sol bacağı sakatlandı. Solak da zaten de. O yüzden sağ ayakla oynayacak.
Sağ ayak.
Oradan bana sağ mı gibi işte öyle oynayacak. Hmm. Bu arada size açık bir şey söylemem gerekirse e, bayağıdır video gelmiyor. Yani
Bir iki gün oldu.
ne bir iki gün geçti.
İki üç gün oldu.
Onu da geçmiştir. Evet, video çekmeye devam et. Çok çok gelmez ama oyun videosu gelmiyor. Ne, neden diye sorarsanız Yani bilmiyoruz değil de yani açıkça söyleyeyim, oyunlarda şey bayağı bir oyun yani çekebileceğim oyun yok.
Bilmiyoruz.
Bir de arkadaş da desem o da işte multiplayer falan online olsa yaparız ama işte hep oyun araştırıyorum, online göremediğim için oyun videosu çekemiyoruz. O yüzden yani öyle diyelim. Ne diyelim artık. Haydi görüşürüz.